Yıl 1967. O zamanlar Amerikalıların konuştuğu bir tane konu var. İki ayrı futbol ligleri var ama hangisi ulusal şampiyon bunu bilmiyorlar. Bunu bilmedikleri için de biz bu iki ayrı federasyonun şampiyonunu bir araya getirelim, bir maç yaptıralım ve ulusal şampiyon ortaya çıksın kafasında bir düşünceleri var, bir planları var. Böyle bir organizasyon yapıyor. Yani bizim futbol dediğimiz şeye Amerikalılar soccer diyor. Amerikalıların soccer dedikleri şeye biz futbol diyoruz. Onların futbol dedikleri şeye ben bir şey demiyorum açıkçası. Neyse, bu iki şampiyonu bir araya getirip Super Bowl adı altında karşılaştırıyorlar. İşin ilginç yanı, tribünler tıklım tıklım dolu. Devre arasında böyle bir şov hazırlıyorlar. Hazırladıkları şov da şu: o zamanlar Amerikan ordusunda denenmeye çalışılan uçan adam, yani iki tane adam kendine jet bağlıyor. Uçuyorlar falan filan. Mesele bu. Saçma gibi duruyor ama yapmışlar, adamlar uçuyorlar yani. Bizim askerler böyle uçacak, böyle kaçacak reklamı yapıyorlar bir yandan. Yani orada da bir Hollywood etkisi kullanma niyetinde abiler. Neyse, gel zaman git zaman bu devre arası gösterileri günden güne ilginçleşiyor. Hatta bayağı sağlam şarkıcılar çıkıp orada şovlar yapıyorlar. Aklıma gelen Jennifer Lopez, Michael Jackson, Shakira, Lady Gaga, Janet Jackson, Justin Timberlake gibi isimleri devre arası şovlarında izleyicilerle buluşturuyorlar. Niye anlatıyorum bunları? Ona geleceğim. 2004 yılında yine böyle bir Super Bowl halftime şovunda Janet Jackson çıkıyor. Yanında Timberlake abiyle birlikte. Janet Jackson biliyorsunuz Michael'ın kız kardeşi olan Jackson, yani Jackson'ların Janet'ı. Gösterinin sonunda Timberlake çok gereksiz bir hareket yapıyor. Ablanın elbisesinin olmayacak bir yerinden bir parçayı söküyor alıyor. Bu tabii ki bu şovun bir parçası. Yani Janet'ın durumdan haberi var. Ama o zamanlar libidosu yüksek iki tane Amerikalı genç kendi aralarında bu konuyu konuşurken ulan diyorlar, gördünüz mü akşam Super Bowl'da Janet'ın böyle bir şey oldu diyorlar. Hadi bulalım. Televizyonları arıyorlar, tarıyorlar, tırım tırıs. Yok, televizyonlar göstermiyor tabii. Çünkü görünmemesi gereken bir varlık görünmüş orada. Abi diyorlar ne yapacağız bunu, nasıl izleyeceğiz falan. Oğlum YouTube'dan izleyek lan diyorlar. İyi de diyorlar YouTube diye bir şey yok ki yani o zamanlar. Heh işte. Onun için anlatıyorum. O zaman biz yapalım diyor. Karar veriyorlar. Tamam diyorlar, biz yapalım. İnternetten video izlenecek. İnsanların girip video yükleyebileceği, gerekirse video izleyebileceği, onun altına yorumlar yapabileceği mükemmel bir site olur ya diyorlar. Perfecto, yani mükemmel fikir. Adamlar YouTube'u fikir olarak buradan gelip kurmaya karar veriyorlar. Evlerinin garajında. Ulan bak, buradan mimarlara sesleniyorum. Lütfen ya, şu bizim binaların yanına da garaj baraj bir şey yapın ya. Biz de unicorn bir şey çıkaralım artık. Hep garajsızlıktan bunlar. Yani kafayı bozan garajında bir şey üretiyor abi Amerika'da. Bu nasıl iş? Neyse. Garajında kuruyorlar bu YouTube'u. Ve sonra adamlar Google'a satıyorlar.
Google ödemediği kadar yüksek meblağda bir para ödüyor. Yani tam 1 milyar 650 milyon dolar milyar milyon veriyorlar. Bugün YouTube dünyanın en büyük ikinci arama motoru. Birincisi kim? Birincisi de Google. İkincisi de yine Google'ın. Öyle yani, adamlar garajda üretiyorlar. Oldu. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.